Almış. Bugün ben de yolda gelirken <laughs> duydum. Enteresan tabii ki, hani galiba daha önce de Türkiye ile çok haşır neşir bir insandı bildiğim kadarıyla.
Evet.
Tabii yaptığım şarkıların da hani yabancı biri tarafından dinleniyor olması falan da çok güzel. Çünkü daha önce de benim şarkılarımla arabada eğlenirken videolarını paylaşmıştı.
Evet.
Tabii ki bu hoşuma gidiyor. Adriana olduğu için değil. Yani yurt dışında herhangi bir yabancının, yabancı birinin diyeyim, sound olarak yakın hissetmesi, sevmesi müziğin ne kadar evrensel bir şey olduğunu gösteriyor zaten.
Sanatçının modeli.
Benim de yaptığım işi doğrular gibi geliyor bana. Takibi alma konusunu ben de bilmiyorum. Soracağım gördüğüm zaman. <laughs> Niye daha önce almadın diye. Yani bir sitede daha önce giymiş olduğum kıyafetlerimi satışa çıkardık. Oranın zengini oldum ben bayağı. <laughs> Gerçekten inanılmaz derecede talep var. Kısa bir sürede 100 milyarlık satış yaptım oradan.
Maşallah.
Bunun da belli bir bölümünü ihtiyacı olan kızlara, küçük kızlara yardım amaçlı kullanmak istiyorum. Bunu da neden söylüyorum? Çünkü benim söylemem önemli. Çünkü bunu duyup da etkilenecek ve aynı şekilde bunu yapmak isteyecek birçok insan olabilir. O yüzden kız çocukları çok önemli. Çocuklar çok önemli zaten. Bu konuya biraz eğilmek gerektiğini düşünüyorum ben. Bence herkes elinden gelen her şeyi çocuklar adına ve özellikle genç kızlar, küçük kızlar adına yapabilirse ne mutlu bize. O sitedeki satışlar tamamen kişisel ama diğer kısmı benim kendi içimde, kendi hissettiğime yapmak istediğim bir şey.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden belirtmek istedim zaten.
Hı hı. Anladım.
Hani zaten oradaki satış amacı böyle bir şey olsaydı bunu çok da altını çizip belirtme gereği duymazdım ama ben bunu böyle kullanmak ve değerlendirmek istediğim için bunun önemli bir şey olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Yok, yanlış anlaşılmaması adına. Hı hı.
Yani şimdi diyecekler ki illa ki bu yardım yapabilmek için bu kıyafetleri satması mı gerekiyor falan. Yani her yaptığımda anlatacak değilim herhalde. Sadece o konuyu başka yöne çevirdiğim için benim için anlatacak bir durum içeriyor.
Evet, Gülşen giymediği kıyafetlerini bir sitede satıyormuş ve gelirinde belli bir kısmını kız çocuklarına bağışlayacakmış. Bundan bahsediyor. Önce Adriana Lima konusuna değinelim. Adriana Lima Gülşen şarkılarıyla videolar atıyor ve en son Gülşen'i takip almış. Belli ki Gülşen'e bir sempatisi var. Ama Adriana Lima'nın Türkiye'ye bir sempatisi olduğunu düşünüyorum ben.
Evet.
Değil mi?
Yani
Önce bir Türk damat.
Türk erkeklerine, Türkiye'mize.
şimdi Türk çevre yapmaya çalışıyor bence. Yani sanatçılardan, şarkıcılardan. Da ben şeyi merak ettim. Şimdi Gülşen bahsediyor ya işte sitenin en zengini. Ben orada kaldım hala. En zengini benim sitenin dedi ya. Nasıl bir site orası yani nasıl satış yapılıyor? İşte hani bayandan araba satarlar ya, doktordan araba değil.
Yok işte kendi sayfası.
Gülşen'den bir pantolon falan diye mi yani sanatçı Gülşen?
Evet, Gülşen'in kendi butiği oluyor orada. Butik oluşturuyor ve o butiğe giriyorsun. Onun kıyafetlerine bakıyorsun. Nasıl bir mağazanın alışveriş sitesine giriyorsun.
Ha, Gülşen'in sayfası gibi oluyor orası.
Evet, Gülşen'in olduğunu biliyorsun o sayfanın. Giriyorsun, orada kıyafetlere bakıyorsun, satın alıyorsun, yolluyorlar ve o da bir kısmını bağışlayacakmış.
Hmm.
Aslında çok mantıksız da gelmedi bana yani.
Ya bağış yapması güzel, güzel bir şey evet ama tabii biraz önce Deniz'le de görüştük, konuştuk bunu. Yani hani çok da fazla insanlara duyurması gerekmiyor. Evet, örnek bir davranış.
Yani ibadet de gizli, kabahat de gizli dedim ben biraz önce VTR yayınlanırken. Bir de yani zaten siz ne kadar çok para kazanan solistlersiniz. Ne kadar büyük paralara gidiyorsunuz konserlere. Yani bu çok olağanüstü bir şey değil ki senin kalkıp yardım etmen.
100.000 lira kazanmış.
Zaten yapman gereken bu. Sen o paraları nereye götüreceksin zaten? Yani yardım etmen gerekir zaten senin fitreni, zekatını.
Etmeyen de var gerçi anlamında.
Ama ya zaten yapması gereken bir şey.
Ama zaten yapıyordur.
Bu olağan dışı bir şey değil ki. Ama bunu çıkıp dillendirmesine ne gerek var ki yani?
Gülşen orada bir şey daha söyledi. Onu kaçırmış olabilirsiniz. Çünkü diyor ki hani başka sanatçılara da bu örnek olsun. Hani onlar da bunu yapsınlar diye ben onlara hani buradan bunu paylaşıyorum diyor.
Örnek olsun diye evet.
Yoksa eminim o başka yardımlar da yapıyordur ama başka ünlülerimiz var. Hiçbir şeyini paylaşmayan, vermeyen, bağış yapmayan. Hani onlara da bir örnek olmak amaçlı. Artı şu giymediğimiz kıyafetler ne olacak? Yani ben genelde elden ihtiyacı olanlara veriyorum. Ama şimdi mesela verdiklerim günlük kıyafetleri verebilirim.
Veriyorsun.
Ama mesela o abiyeler, mabiyeler, onu kime vereyim ben?
Abiyeler, evet abiyeler tabii yani kullanabilen birilerine gitmesi
Hani onları satmak
Ya ben çok
lazım.
mantıklı olabilir.
olağanüstü bir şey görmüyorum. Zaten yapılması gereken bir şey diye düşünüyorum. Yani bunun çok büyük bir haber değeri yok aslında. Tamam, örnek olsun.
Bir de tabii şöyle bir şey olsa, dernek falan olsa daha iyi değil miydi? Yani şimdi kız çocukları, ihtiyacı olan kız çocukları. Yani dışarıda bir böyle bir Pazar gibi bir şey yapıp da kız ihtiyacı olan kız çocukları gelsin mi? Nasıl bir şey yapmış acaba? Hani bir derneğe, bir vakfa ama
Tabii illaki bir
Kız çocuklarıyla
çocuk esirgeme kurumuna falan verdi
vakfadır.
alakalı bir vakfa bağışlamış
herhalde.
İlla bir vakfadır.
herhalde. Tabii ki Allah kabul etsin. Ama şuna da şaşırdım. Türkiye'de de herkes sıfır beden miymiş? Bu kadar yiyoruz, içiyoruz. Maşallahımız var ama yani sıfır beden miymiş?
Belki sevenleri alıyordur.
İyi satılmış vallahi kıyafetlerde.
Belki sevenleri alıyordur.
Bayağı para kazanmış hem de. Ben de koyacağım kendi kıyafetlerimi olsun. Ben de bir Gülşen değilim ama.
Herkes yapıyor.
<laughs>
Herkes yapıyor. İnanamazsın. Benim bir dünya kız arkadaşım bunu yapıyor. Gerçekten. Herkes yapıyor. Ben daha hala öyle bir şey yapmadım.